Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, umarım zahmete değer verip kanalımıza abone olarak bildirim tuşunu açıp videolarımızı sonuna dek izleyip ve beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Ben de anında güzel çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'ndan yeni görüntülerini ve karelerini sunmaktayım. Görmek ve izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. İyi izlemeler. Sizleri çok seviyorum. Umarım kanalımıza destek olarak bizi abone olursunuz arkadaşlar. Hoşçakalın.